Adana'da yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. 1 numaralı Sarraf Tay'la programımıza başlıyoruz. İsmail Demir'le çalıştı bu safkan. 29 Ocak'ta piste çıkmıştı. Binini 1.10.9, 400'ü 28.3'lük bir galop yaptı. 1 numaralı Sarraf Tay iç pistte çalışmıştı. 5 numaralı Can Berke Kadir Demirel idaresinde 30 Ocak'ta çalıştı. Binini 1.11.8, 400'ü 28.2'lik iş yaptı Kır Safkan. 9 numaralı Avarız Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 2 Şubat tarihinde 644, 400'ü 28.8'lik bir galop yaptı Avarız. 10 numaralı Çukurovalı Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 2 Şubat'ta 644.2, 400'ü 29'luk bir iş yaptı. Görüntüde Çukurovalı. 11 numaralı Beşir Efe Musa İleri ile 2 Şubat tarihinde 643.1, 400'ü 28.7'lik iş yaptı. 1 numaralı Cihan'a Bedel Mehmet Nuri Sumkar'la çalıştı. 30 Ocak'ta binini 1.11.7, 400'ü 28.6'lık galop yaptı. 2 numaralı Rıza Bey Aziz Akdemir idaresinde 2 Şubat'ta piste çıkmıştı. 646.4, 430.6'lık galop yaptı Rıza Bey. 3 numaralı Sıkı Dost Müslüm Örtünç de çalıştı. 2 Şubat'ta 641.9 oldu. 400'ü ise 28. 5 numaralı Koca Memik İlhami Göçer'le 29 Ocak'ta binini 1.14, 400'ü ise 30'luk bir galop yaptı. 2 numaralı Gözüm Turbo Aziz Akdemir'le 2 Şubat'ta 641.3, 400'ü 27.5'luk iş yaptı.
3 numaralı Süvari Angel görüntüye gelen safkan Hışman Çizik vardı üzerinde 29 Ocak'ta binini 1.08.7 427'lik galop yaptı. 6 numaralı Hızlı Kuruş'la devam ediyoruz. Halil Parıldar vardı üzerinde 2 Şubat'ta çalıştı. 856.8 oldu, 429. 7 numaralı Hayalet Şehir görüntüye geliyor. Öndeki safkandı, arkada kalansa Sufleydi. Hasan Er Yılmaz'da 29 Ocak'ta 1200'ü 1.28.7, 1000'ini 1.13, 400'ü ise 29'luk galop yaptı. 1 numaralı President of City Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 2 Şubat'ta çalıştı. 849.5 oldu, 400'ü ise 24. 4 numaralı Wild Rose Musa Tuzcu idaresinde 2 Şubat'ta piste çıkmıştı. 851.6, 400'ü ise 25.7'lik galop yaptı Wild Rose. 5 numaralı Canım Abim görüntüde öndeki safkan, arkada kalansa Happy and Free'di. Bünyamin Polat'la 29 Ocak'ta 1000'ini 1.04.5 426.3'lük iş yaptı. 6 numaralı Korayza Aziz Akdemir'le çalıştı. 2 Şubat'ta 637.5 425.4'lük galop yaptı Korayza. 7 numaralı Caliburn ekranda dışta önde olan safkandı. Blue Sea Wind ise içte kalandı. Mücahit Bayır'la 2 Şubat'ta 852.3 426.2'lik iş yaptı. 8 numaralı Oğlum Yusuf öndeki safkandı. Arkada kalansa Baby Storm'du. Servet Ceylan'la çalıştı. Oğlum Yusuf 2 Şubat'ta 637.7 425.2'lik iş yaptı. 9 numaralı Kalandar İsmet Akkılıç idaresinde 2 Şubat'ta çalıştı. 637.2 424.8 oldu bu safkanın. 1 numaralı Alkip ekranda Ahmet Özyiğit'le 2 Şubat'ta 637.3 400'ü 24.6'lık iş yaptı.
2 numaralı Baby Storm'la devam ediyoruz. Arkada kalan safkandı. Önde olansa oğlum Yusuf'tu. İlhami Göçer'le 2 Şubat'ta 851 425.4'lük iş yaptı bu safkan. 3 numaralı For the Last Time ekranda Erdal Baysal'la 29 Ocak'ta 851.5 400'ü 25.6'lık galop yaptı For the Last Time. 4 numaralı Happy and Free Suphi Gümüş İdaresi'nde 2 Şubat'ta piste çıkmıştı. 638.8 425.8'lik galop yaptı. 5 numaralı I Need You Erdal Baysal'la çalıştı. 2 Şubat'ta 639.8 oldu bu tayın. 400'ü ise 26.4'tü. Bu derecelerini iç piste yaptı tay. 6 numaralı King Slayer görüntüde dıştaki safkandı. İçte ise Derin Diyar vardı. Uğur Demir'le 29 Ocak'ta 852.5 426'lık galop yaptı King Slayer. 7 numaralı Lindos Mustafa Alabay'la çalıştı. 2 Şubat'ta 639.5 400'ü 25.5'luk galop yaptı bu safkan. 8 numaralı Moon and Sun Mehmet Kıyak'la 2 Şubat'ta 851 400'ü 25.5'luk bir iş yaptı. İç pistte çalıştı bu safkan. 9 numaralı My Pacific Girl ekranda Şanlıurfa pistinde Halil İbrahim Akkaya ile 29 Ocak'ta 1000'ini 1.06.9 400'ü 25.7'lik iş yaptı. 10 numaralı No Complanis ekranda Ahmet Özyiğit vardı üzerinde 2 Şubat'ta 400'ü 26.5'luk bir sprint yaptı Doru Safkan. 11 numaralı Royal Star Nizamettin Demir'le çalıştı. 2 Şubat'ta 640 oldu, 400'ü ise 26 idi bu safkanın. 1 numaralı Akdağ Fırtınası öndeki safkan İsmet Akkılıç'la 2 Şubat'ta 856.2 428'lik iş yaptı. 2 numaralı Demir Berke Fahrettin Gezici ile çalıştı. 2 Şubat tarihinde 640 400'ü 26.5'luk bir galop yaptı Kır Safkan.
3 numaralı Derya Ateşi Servet Ceylan'la 2 Şubat'ta 857 429'luk bir galop sergiledi. 4 numarada Kanatlı Tay Şanlıurfa'da çalıştı. Kanatlı Tay önde olan safkandı. Arkada Çelik Mavi, en geride kalansa Mehmet abiydi. Cumali Arda Mayda ile 30 Ocak'ta 856.8, 428.7'lik iş yaptı. 5 numaralı Pişman Ağa Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 31 Ocak'ta çalıştı. 800'ü 55.3 oldu, 400'ü 27.2 idi. 6 numaralı Rockstar Suphi Gümüş'le 2 Şubat'ta 642.6 428'lik bir iş yaptı Rockstar. 7 numaralı Şahin Mahmut Enver Şimşek'le 2 Şubat'ta 430'luk bir sprint yaptı. Bu sprintiyle görüntüde Şahin Mahmut. 8 numaralı Tanışık Enver Şimşek'le 2 Şubat'ta yapmış olduğu sprintiyle görüntüde 400'ü 29.5 oldu bu sprintinde. 1 numaralı Bedestan Serkan Yıldız'la çalıştı. 1 Şubat'ta 849.7 oldu. 400'ü 24.6 idi bu safkanın. 2 numaralı Arda Şah Şanlıurfa'da Halil İbrahim Akkaya ile 31 Ocak'ta 1200'ü 1.28, 1000'ini 1.14, 400'ü 28.5'luk bir galop yaptı Arda Şah. İç pistteydi. 3 numaralı İz peşinde Servet Ceylan'la 1 Şubat'ta 424.7'lik bir sprint yaptı. 4 numaralı Bojack Ali Çıkman idaresinde 2 Şubat'ta çalıştı. 638 oldu. 400'ü ise 25.5'tu bu safkanın. 3 numaralı Mr. Jungles ekranda Halil Parıldar'la 2 Şubat'ta 638.3 425.3'lük iş yaptı. 4 numaralı Blaze the Great Suphi Gümüş'le 2 Şubat'ta 641 427'lik bir galop yaptı.
5 numarada Ghost Runner'la devam ediyoruz. Dıştaki Kır safkandı. İçinde ise Power Soul vardı. Harun Çanakçı ile 30 Ocak'ta 1200'ü 1.17, 1000'ini 1.03, 425'lik iş yaptı. 1 numaralı Anadolu Alevi Aziz Akdemir'le 2 Şubat'ta piste çıktı. 638.8, 425.8'lik iş yaptı. 2 numaralı Best of Zehra Nizamettin Demir'le 1 Şubat'ta 852.5, 426'lık bir galop sergiledi. Best of Zehra bu yaptığı işiyle ekranda. 3 numaralı Florida Rain Metehan Kılıç'la 29 Ocak tarihinde 1000'ini 1.03.7, 400'ü 25.4'lük bir iş yaptı. 5 numaralı Lady Cassia görüntüde Metin Dülgar vardı üzerinde. 2 Şubat'ta çalıştı. 637.7 oldu. 400'ü ise 25.4'tü bu safkanın. 6 numaralı Medellin görüntüde Ali Çıkman'la 2 Şubat'ta 637.2, 424.7'lik bir iş yaptı bu tay. 7 numaralı Secret Glow'la devam ediyoruz. Arkada kalan safkandı. Rockstar önde, Good Let ortadaydı. Ramazan Bayram'la 29 Ocak'ta 1000'ini 1.05.7, 427.4'lük iş yaptı Secret Glow. 9 numaralı Suzan Can Osman Açar'la çalıştı. 2 Şubat tarihinde 640, 427'lik bir iş yaptı bu tay. 10 numaralı To The Moon görüntüde Aziz Akdemir'le çalıştı. 2 Şubat'ta 638.2, 400'ü 25.5'luk bir galop yaptı. 11 numaralı Turistik görüntüde Mehmet Çelik vardı üzerinde. 2 Şubat'ta 641.6, 427'lik galop yaptı Turistik. 12 numaralı Wing of Victory görüntüye gelen son safkan olacak. Burak İlvan'la 2 Şubat'ta 851.8, 400'ü 26'lık bir galop yaptı bu safkan. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.